Bir şeye bakacağım.
Teşekkür ederim. Yani
Hayır. Hayır.
Benim için kolay olduğunu mu sanıyorsun?
Ya hayır.
Ama korumak zorunda olduğumuz bir aile var.
Gelmemiş.
Ben Seher'in bunları bildiğini biliyorum.
<laughs>
O yüzden kızımdan nefret ediyorum.
Ya yapma Aynur.
Ağlamak istiyorum şu anda.
Seher'in günahına giriyorsun. Bu ilişkiye ilk önce o onay verdi.
Çok kötüyüm.
Seni bilseydi yapmazdı.
Ya yapmazdı aşkım.
Zaten hasta gibiyim. Neyse. Neyse bu hastalığımı size söylemeyeyim. Yoksa siz de üzülürsünüz. Değil mi? Üzülürsünüz değil mi arkadaşlar? Eylül, civcivlerim, civ, civlerin Eylül'ü. Söylemeyeyim ben size bu hastalığı. Hastalık kötüdür. Oo. Abi bir dakika. Abi bir dakika. Bunu almak, bunu almak istiyordum.
Ziya'cığım.
Kaç aydır. Kaç aydır hayalini kuruyorum ama. Ay.
Seher.
Evet. Neyse de
Oh, şimdi ekip tamamlandı işte.
ben aylardır
Ne oluyor burada?
bunun hayalini
Ne işiniz var burada böyle baş başa? Sen hikayeye gayet hakimsin aslında.
ama maalesef Allah kahretmesin Toca Boca.
Ama eğer soruların varsa kocana sorabilirsin.
Niye yüz dokuz T L yapıyorsun? Allah kahretmesin. Alamıyorum, alamıyorum.
Ben karı koca arasına girecek olmayayım şimdi.
Göstereyim arkadaş. Bir dakika, şu ev bende var. O yüzden yani bunu boşuna almış olurum. Bakın bu eş. Şu gri koltuklu tekli fırın falan filan bende var. Ondan sonra şu şu e, hani bebek dolabı var ya, o da bende de var. Yani ben de yani ben de bir birkaç şey var aslında. Ama işte e, almak istiyorum. Heh, bakın bu eşyalar bende var. Ama bunlar yok.
Ya, gerçekten göründüğü gibi değil.
Yani hayaller Paris, gerçekler Yozgat dermişçesine.
Neden bana yalan söyledin? Dün öyle telefon ekranında adını görünce inanamadım.
Başlangıç paketi iki bin yirmi üç.
Yanlış görmüşsündür dedim. Sonra ağzını yoklamak için sordum sana. İşim var dedin. Sana inandım. Ama sonra özenli giyinmeler, parfüm. Yine de yok dedim. Dur. Sen kocanı tanımıyor musun? Ziya sana böyle bir şey yapar mı?
Arkadaşlar şu anda ağlamak istiyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Şu bir dakika arkadaşlar, benim çok ihtiyaç.
Yazıklar olsun.
Bir dakika, bu kaç odalı?
Lütfen. Ne yapıyorsun sanki seni aldatmışım gibi?
Aldatmak nedir Ziya? Bende mi başlar?
Ya kat oldu.
Akılda mı, yürekte mi?
Bir, iki, üç.
Geçmişte yaşanan bitti mi?
Burada üç oda gösteriyor.
Yoksa hala içinde bir şeyler var mı?
Kesinlikle arkadaşlar üç oda
Seher. Lütfen düşünme ne olabilir?
değil de bu ürkütücü mobilya
Ben sadece çocuklarımı
Kalbin ve aklın birbirine karışmasaydı beni o kadınla aynı çatı altına koymazdın.
paketi yani bunun bir ev evi yok.
Her ne olursa olsun.
Ve ben bunu almak istiyorum.
Annesi kurban. Kurban olurum seni yaradana.
Yani böyle buralara bakıyordum.
Ha bak aşkım benim bak. Bir tane.
Çok istediğim olursa hepsini ödedikten sonra belki alırız diye.
Tamam aşkım benim. Tamam alırız annem. Niye almayalım?
Ama anne yüz dokuz T L olanı ben ödeyeceğim.
Tamam.
Söz verdim babamı, ben ödeyeceğim.
Tamam.
E anne bir şey söyleyeceğim, dur hesaplayayım. Allah aşkına benim hesap makinem nerede?
Nerede?
Sizin ödeyeceğiniz altmış dokuz artı yirmi bir eşittir doksan T L.
Anne hoş geldin.
Hı.
Benimki benim şey hastane e, hastane almak istiyorum bir de şey aldım yüz dokuz T L'yi şey karakterler çocuğu.
Şimdi o kadının bu eve geldiğinden beri neden tutmadık? Bu evde ha, ne işe yarasın sizin? Bilmiyorsun. Buraya geliyorum.
yüz dokuz artı
Her tarafı temizleyeceksin. Seher adında bir kadın yaşıyor mu acaba bu evde ha?
seksen dokuz.
Yoksa yaşadığını mı sanıyor?
Hı.
Ben, ben bu kadar ödeyeceğim.
Yüz. Yüz doksan sekiz mi ödeyeceğim?
Belki şey bazı daha sonra belki kararımı değiştirip ikimizin şeyini değiştiririz. Arkadaşlar annem. Anne bu arada ben
Tamam mı ya?
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Eylül.
Ne oldu?
Terliğini eğer çıkarırsan oraya kenara basma. Orası su olabilir, tamam mı? Terliğini çıkarma.
Arkadaşlar ben tekrardan şu oh Allah'tan Roblox yok. Çünkü Roblox sesi. Sesini sona bıraksın. Arkadaşlar girdim. Mağazaya giriyorum.
Arkadaşlar bu arada benim abim yok. Ben ses çıkartıyorum. Ay, benim ihtiyacım değil aslında ya. Ben niye harcıyorum? Şu da benim ihtiyacım sadece yok. Arkadaşlar benim buradan hiçbir şeye ihtiyacım değil. O yüzden yani benim bunu almama gerek yok arkadaşlar. <gasps> Benim odam mobilya paketi. Arkadaşlar şu takımı görüyor musunuz? Bakın kareyle göstereyim. Bu takım. Takım var ya. Bakın. Neyse durun bir dakika. Bakın. Çok güzel. Abi şuna öldüm öldüm. Arkadaşlar makyaj malzemeleri. Abi yok artık. Bunlar. Bunlar. Şu kamera bende var, o elendi. Şu ve şunu çok beğendim. Arkadaşlar ama yok artık gerçekten. Toca Boca sana hayranım. Toca Boca. Tüylü Dostlar Evi. Arkadaşlar bu arada Toca Boca ben acayip seviyorum. Toca Boca Life, Toca Life World izleyenler, sevenler varsa yükleyebilir. Link Toca Life World. Yani Play Store'dan ücretsiz yükleyebilirsiniz. Ve her şeyi satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Pardon, Eylül civcivleri. Civcivlerim benim. Civcivim. Ne haber civciv? He? Bitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben en çok neyi çok sevdim göstereyim mi? Aa, yatak. Yatak yok arkadaşlar. Heh. Yatak varmış. Şunu. Daha sonra şunu. Şunu. Şunu.
Terliğimi giyemiyorum ayağımda siz.
Şunu. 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 Ay. Ay pardon. Şunu.
Şunu, şu, şunu, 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 şunu. Yani ben buradaki her şeyi acayip sevdim. Direkt şöyle yapa yapa. Ben buradaki her şeyi çok sevdim arkadaşlar.
Allah'ım. Ben de seni çok seviyorum.
İnanamıyorum. Hastane. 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 Hastane.
Nasıl bir yüzsüzlük böyle?
Hos. Bu hos mudur, hos mudur, nedir? As. Yok, as da olabilir. Aa evet, as çok mantıklı. Aa! Arkadaşlar telefon çıldırdı. Telefon ala ara ara böyle bir kafayı yiyor. Aa! Robo Cafe. Ah, aktivite evi. Aktivite house. Aktivite house. Aktivite house burası değil mi? En çok aradığım yer. Arkadaşlar, Watermelon Way Club. Watermelon. Watermelon Way Club. Watermelon Way Club. Ah, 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 ah. Ay inanamıyorum. Aa. Vaktella Festivali. Festivali Festivali. Aa!
Hırsınız yüzünden değil mi? Sakin ol. Şimdi düşüp bayılacaksın, bir su falan iç.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Düştü, düştü. yirmi bir lira.